Herkese yeniden selamlar sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün on sekiz yirmi dört Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hayırlısı uğurlusu olsun. Çok güzel bir balık sol taraftan geliyor. Bakın önce negatif bir düşünce, daha sonrasında olumlu bir olaya dönebilir. Yani diyelim eğitim alanında o okulda problem yaşayan bir çocuğunuz var. Siz belki iş yerinizde sorun yaşıyorsunuz. Ben burada sıkılıyorum, üzülüyorum, daraldım artık. Ee, belki bir çıkış yapabilirsiniz. Böylelikle o yaşadığınız sorun aslında sizin bir sınanmanız. Oradan bir kurtuluş için size ufak bir ışık yakabilir. Ben burada mutlu değilim arkadaş. Ben okulumu değiştiriyorum. Ben iş yerimi değiştiriyorum. Ben eğitim durumumdan memnun değilim. Evden memnun değilim. Bu beni para biriktirmeye itiyor. Bu beni daha çok çalışmaya itiyor. Yani sizin için problem olan çok büyük bir şey değil aslında. Küçücük problem olan bir şey, birkaç tane durum size başka bir kısmeti getiriyor. Yani kendi kısmetinizi bulmak için önce ufak bir sıkıntı, arkasından tabii ki bir şeyleri yapmanız için arkadaşlar tetiklenmek gerekiyor. Bir şeylerin sizi böyle e, ittirmesi gerekiyor. Zorlanmak bazen oluyor. E, ve hani ben bu olaydan nasıl çıkabilirim, nasıl kurtulurum şeklinde aradığınız çözüm yolları bakın sizin için güzel bir balığa, gelmekte olan bir balığa dönüşüyor. O yüzden bu dönemde ben niye sıkılıyorum, ben niye üzülüyorum diye düşünmeyin. Bakın bunun arkasında aslında çok güzel bir olay var. Bakın şu dipte böyle bir yürek gibi kabaran bir durum var. Bu biraz daha cesaret olaylarını anlatıyor, bu bir. İkincisi, ay temin daha belliydi. Şöyle yaptığımda sanki ahizesi kaldırılacak olan, tabii normalde de böyle baktığım için ahizesi kaldırılacak olan bol konuşmalı bir telefon durumu var. Belki başka şehirdesiniz, anneye, babaya, partnerinize, çocuğunuza saatlerce bir şeyler anlatacaksınız. Arkadaşınıza saatlerce çok sıkıldım, çok bunaldım, üzülüyorum, sıkılıyorum, nefret ediyorum. İçinizi döküp bir çözüm aradığınız bir dönem. O yüzden niye sıkıldım, niye üzüldüm demeyin. Burada bir keramet var. Burada demek ki beni bir yere, bir yere doğru yönlendiren bir olay yaşıyorum. Ve çok sağlam bir şekilde karar alıyorum. Ben bu olaydan çıkacağım. Ama nasıl? İşte bununla ilgili arkadaşlar bakın zaten ne kadar yoğunsunuz, görüyor musunuz? Bir çıkış yolu aradığınız dönemin içerisindesiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, zirveniz hayırlı uğurlu olsun. Yalnız önünüzde arkadaşlar çok fazla bakın şu katmanların her birisi aşmanız gereken olaylar, durumlar, işte sınav, sınavı aşarsınız, mülakat, mülakatı aşarsınız, başka bir şey. Yani böyle katman katman olan bazı durumlar var. Her şeyin hayırlısı olsun. Ne yapmak istediğinizi bakın birkaç kişiye falan gösteriyorsunuz. Özellikle siz birisine söylüyorsunuz, o da gidiyor başkasına söylüyor. Siz diyelim anneye babaya söylüyorsunuz, o da kalkıyor kardeşlere anlatıyor burada.
Böyle sizin söylediğiniz bir olay demek ki sadece bir kişide kalmayacak. Başka insanlara doğru yayılmaya başlayacak. Hatta sizin sürecinize, bu yükselme durumlarınıza onlar da ortak olabilir. Siz nereye, onlar oraya para yatıracaksınızdır. Onlar da size maddi manevi yardımcı olmaya çalışırlar. Yani ellerinden geleni belki de sizin için yapabilecek insanlar da peşinizde. Çünkü arkadaşlar aklınıza soru işareti yok. Ya ben bu insanlara e, ne yapmak istediğimi söylüyorum, gösteriyorum. Benim dedikodumu yaparlar, benim arkamdan konuşurlar, bana yardımcı olmazlar, bana gülerler. Hiç böyle bir kaygınız dahi yok. Ha, özellikle bir kişiye güveniyorsunuz, o ayrı. Güvendiğiniz net birisi var. Adında soyadında T harfi olan birisi. Tabii ki kendi adınızda soyadınızda varsa en başta kendinize güveniyorsunuz. O ayrı bir durum. Ama onun haricinde hanede adında soyadında, işte böyle yakın çevrenizde adında soyadında T harfi olan birisi varsa o kişiye de ayrı bir net e, güven durumunuz beraberinde geliyor. Şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar bakın geçmiş kısmı, yani sizin yaşadığınız geçmiş kısmında bakın bir tıkanıklık var. Önünüz tıkanmış. Denemişsiniz bir kağıt olayı, işe girmeyi denediniz. Çalışmayı denediniz. Kazanmayı, sınavda olur, başka bir şey olur. Kazanmayı denediniz. Mahkemeleriniz oldu, iyi geçmedi. Sonuçta bir hani ameliyat olmuşsunuzdur. Orada kağıt imzalıyorsunuz. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Yatırımlarınız batmış olabilir, borca girmiş olabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ve yolunuz tıkanmış. Eğitim vesaire hiç fark etmez. Evlilik değil mi? Sonuçta imza attığınız bir alan. Sıkıldığınız bir şeyler oldu ve yolunuz gitmedi. Tıkanmış yani, bir şekilde kapatılmış. Kader olaraktan, bireysel olaraktan bir sıkıntı yaşanmış. Şimdi bakın bunun daha biçimli bir formu sizin karşınıza çıkıyor. Ve diyebilirsiniz ki evet ben zamanında böyle bir hata yaptım. Benim karşımda böyle böyle sıkıntılar çıktı. Ben de bu durumu iptal etmek, bununla ilgili sıkıntıyı hayatımda, kaderimde ödedim yani bedelini de ödedim. Benimle alakalı ya da alakasız sıkıntısını çektim yani. Şimdi ben bununla ilgili bir şeyleri düzeltmek, artık elimi atmak istiyorum. Bu olayı tekrardan ben canlandırmak, düzeltmek istiyorum. Şimdi bakın birisiyle ağızdan ağıza bir bağlantınız var, görüyor musunuz? Direkt konuşarak ve kökten birbirinize bağlanarak birisiyle bu olayı çözüyorsunuz. Bakın bu kişinin aklında kesinlikle soru işareti yok. Yani kalkıp da aa boğa burcu bu işi beceremez, yapamaz, edemez, hayır bak geçmişte bir kere batırdım bir daha olmaz diyen birisi yok. Muhtemelen sizi çok iyi dinleyecek, sizi çok iyi anlayacak, muhtemel kuvvetle de sizinle aynı fikirde olan, yapıcı tavırda konuşacak olan bir kişi bu karşınızdaki. Hatta bakın ellerini de aşağıya doğru daldıran, bakın eller var aşağı doğru şöyle daldırılmış. Yani sizden aslında çok şey alıp götürülmeye çalışılmasına rağmen, hatta bakın size bu yardım eden insan size daha önce kızmış, sizi o hatalar olduğunda, o sıkıntılar yaşandığında sizi yargılamış bir insan bile olabilir.
Ayrıldınız, boşandınız, çıktınız, devam etmediniz. Niye yaptın, niye edemedin, hepsi senin suçun. Sizin suçunuz olmasa bile sizi birazcık suçlamış bir insan. Ama bugün için size destek veriyor diyebilirim. Burada artık bir şeyleri koruma altına alıyorsunuz. Yuvanızı, değer verdiğiniz insanları, paranızı, kendinizi koruma altına alabilirsiniz. Maddi olabilir, devlet olabilir, yaptıklarınız olabilir. Güvence altına alma durumu var. Sadece geleceğinizi, evinizi, yuvanızı işte demir parmaklıklar yaptırmanız. Yani böyle güvenceler değil. Belki başka bir durumunuz var, polise gideceksiniz, bir güvencesini alacaksınız. Sigorta yaptıracaksınız, işte poliçe vesaire. Bunlar gündeminizde olabilir. Onun haricinde kilit olayları e, gündeminizde olabilir. Bir güvence altına alma durumunuz var. Yani apostil işleri vesaire, hani bunlar da bir bakıma bir koruma altına alma, bir şeyi kanıtlama olaylarını e, beraberinde getiriyor. Biraz hanenin içerisi kapalı, dışarıda güzel bir balığınız var. Her şeyin hayırlısı olsun. Özellikle sekizli zamanlar, yani ayın on sekizi, pazartesi günü sizler için önemli. Bir insanla tanışabilirsiniz, bir insanla konuşabilirsiniz. İlla ki dışarıdan olmasına gerek yok. Konuştuğunuz şeylere çok dikkat edin. Ben bugün ne konuştum? Ben bugün ne rüya gördüm? Bir yere gittiğimi mi gördüm? Rüyamda bir akrabamı gördüm. Kimi gördüm? Ne yapıyordum? Deniz mi gördüm? Havuz mu gördüm? Pis mi? Kirli mi? İçine giriyor muyum? Girmiyor muyum? Sınava mı giriyorum? Birileriyle mi konuşuyorum? Boşlukta mı duruyorum? Ne yapıyorum? Bunlara bakmanız önemli. Ayrıca o günlerde ne konuşuyorsunuz? Şehir içi, yurt dışı, ülke geneli ne konuşuyorsunuz? Bunlar sizin ilerleyen zamanlarda gündeminiz olabilir. Aynı zamanda bakın burada bazı U harfleri var. U harfleri insan şeklinde olmuş. Biraz e, akrabalar e, tarafından geri dönüşler olabilir. Tabii ki bu geri dönüşleri alıp almamak size kalmış bir durum. Şurada dışarıdan yeni bir insanla konuşuyorsunuz. Çok fazla güvenmeyin. Çünkü bir söylediği sonra değişiyor. Birisine der ki işte iki bin yılında böyle böyle yapmıştım. Şuralara gittim. Şöyle durumlar oldu. Ondan sonra kalkıp hayır ya iki bin değil iki bin yirmi, iki bin on başka başka tarihler söyleyebilir. Sürekli ailesinden bahsediyordur ama ailesinin mesleği bir sürekli değişiyordur. İsimler uydurmadır ve inandırıcı gelmeyebilir. Yapmadığı şeylere yaptım, yaptıklarına da yapmadım e, diyebilir. Evlenip boşanmıştır, hiç evlenmedim diyordur. Yani böyle bir yalanını yakalayacağınız insanlar var. Bu arada dışarıdan insanlar bunlar. Yani böyle biraz daha iş ortamı, arkadaş, hani sizi illaki kandırmak için değil, herkese benzer konuşan böyle insanlar vardır. Öyle görünüyor. Güzel bir niyetiniz var. Çok hızlı gidiyor. Ama arkadaşlar çok plansız. Çok güzel. Evet, bir para verdiyseniz paranız geri döner. Yatırım yaptıysanız yatırımlarınızın karşılığını alırsınız. Okey, çok güzel. Ama onun haricinde e, o kadar hızlı, o kadar plansız bir şekilde gerçekleşiyor ki sonradan aa ne oldu ya? Ben evlenmeyi iste- istemeyen insan bir anda baktım ki evlenecek duruma gelmişim diyebilirsiniz. Aşkı istemiyordum, sevgilim oldu. Hiç böyle bir şey aklımda yoktu. Birkaç ay öncesine kadar düşünmüyordum bile dediğiniz şeyler bir anda hadi bakalım deyip Aklınıza esip bir şeyler yapabilirsiniz. Para biriktireceğim derken daha çok borç çıkmış olabilir bir şey yapmak istediğiniz için. O yüzden kendinize maddi, manevi anlamda, zaman anlamında böyle bir plan yapsanız ki bu hafta bir şeyler dediğim gibi kendisini gösterebilir. Ayın özellikle on sekizinde para, bir şeyleri böyle satın alma, aa yeni model çıkmış, bir şeylerden bahsediyorsanız muhtemelen oraya birazcık para, zaman ayırmanız gerekebilir. Biri sizi arıyorsa misafir hop kalkıp gelebilir. İster istemez bir maddi anlamda külfeti oluyor onun da. İşte kendinizi bir şeylere hazırlayın. Konuştuğunuz şeyler sizin için önemli. Aklınıza gelenler, bakın rüyanızda gördükleriniz bile önemli. Benim sizler için sevgili dostlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.